Merhaba Okan Bey. Evet. Ee,
Beyler, bugünkü açık oturumda sorularınızı çözmeye geldim. Sorularınızı alalım. Buyur Saffettin'cim. Küfür yok, küfür yok.
Başkanım, bizim bazı sorunlarımız var da matematik öğretmenimiz de çözemiyoruz. Onlara bir yardımcı olursanız saygı duyarım. Rica ediyorum.
O zaman sana bir kıyak geçeceğim Saffet kardeşim. Bugün beş ve altıncı saati boş ilan ediyorum. Yani bu büyüklüğümü, bu büyüklüğümü sizlere sunuyorum. Teşekkürler.
Teşekkür ederim hocam. Bu iyiliğinizi için. Ama hocam
hocam.
Eyvallah.
en kısa zamanda matematik öğretmenimizi değiştirin ve eski bir öğretmenimizi istediğini yapmanızı istiyorum.
Lan yürü lan çarpma başkana bak. Oğlum lan başlayıp da lan Berat'ı.
Kapatsana müziği ya. Başkanım, başkanım.
Beyler, buyur.
Bugün e, altı saat işlemedik. Bunun hakkında neler söylemek istersiniz?
Bugün, bugün arkadaşlarımız dersten sıkıldığını, bunaldığını söyledi ve hepsini
Arkada bir cücün, evet, kavga mı çıktı? Basın toplantısında.
bugün arkadaşlarımız sıkıldığını söyledi. Ben de hepsini toparladım, kerhaneye götürdüm. Yine bir büyüklük, yine ben.
Sonra soru sorabilir miyim?
Bir soru.
Tüm sınıf şu an cenabet mi?
Yarısı normal, yarısı cenabet. Zaten yarısı da dünden kalma cenabetti. Hayırlısıyla yarın da yağmur yağarsa sabun getireceğim.
Bundan sonra kimse eroin satmayacak.
Bundan sonra okul içi, sınıf içi torbacılığı kaldırıyorum. Açık sınıf yapacağım. Şuraya tekel bayi açacağım bak şu duvara. Gelin buradan ne kadar istiyorsanız alın.
Biri başkan! Ee, Donald Trump Bey. Angelina Jolie'nin başkan adayı oldu. Yani Ramazan Gül lakabıyla. Bunun hakkında ne değerlendirmelerde bulunmak istiyorsunuz?
Kadından başkan mı olur?
Evet. Sayın Başkanım. Bu Fatih Gerdan hakkında neler söylemek istersiniz? Sizin yardımcınız. Daha doğrusu siz, siz onun yardımcısınız.
Açıkça söylemek istersek çok kral biri. Hatta şu ana kadar gördüğüm en iyi hocalardan biri yani. Bu cidden de şaka olarak demiyorum. Çok iyi bir insan kendisi. Yalnız Solid dersi hakkında düşüncelerim biraz kötüye gidiyor. Yani gün geçtikçe durum vahimleşiyor. Yani ne diyelim, Allah kadir kısmet.
Bugünkü yayınımızın sonuna geldik beyler. Hepinize hafta haftayı olan sıfır bir izlemeyi unutmayın.
Son müzikle kapatıyoruz.
Bakın gençler. Bundan sonra on birde uyuyabilirsiniz. Bu da benim son kıyam bak. Kapatmadan önce yaptım. Bu arada
Başkanım son bir soru alabilir miyiz?
neyse yani övmek gibi olmasın.
Bir soruyu bir daha ekranlara getirebilir miyiz Sayın Başkanım? <laughs>
Şöyle yapıp gözüküyor mu?
Şöyle bir yakınlaştıralım. Xperia.